Bu bölümümüzde ved doğum gününü otelde kutlayacağı için çok mutludur. Suraj otel fikrini Sandiya'yla paylaşır. Sandiya bu kadar masraf etmemelisin der. Santoş ved'in bileğine iki tane ip bağlar. Ved, vansh'ın bileğinde ip olmadığını görünce bir tanesini vansh'a verir. Suraj, ved'le beraber hazırlanıp otele gider. Mısra ise tabelaları değiştirir. Bu arada Santoş ve Mena uzaktan vansh'ı takip ederler. Ankur ve ailesinin açığını ararlar. Salonda herkes eğlenirken, salonun gerçek sahipleri gelip görevlilerle tartışır. Ved'in pastası geldiğinde Ved onun pastası olmadığını görür. Müdür Suraj'ı başkasının salonuna izinsiz girmekle suçlar. Davetliler Suraj'ın niye kendi otelinde böyle bir şey yaşadığını sorarlar. Kısa sürede anlaşılır ki her şey Ved'in uydurmasıymış. Ved arkadaşlarının gözünde yalancı duruma düştü. Aile eve gittiğinde durumu konaktakilere anlatırlar. Herkes bu duruma çok üzülür. Daha fazlasını izlemek için kanalımıza abone olun.